Karma Havalandırmaya hoş geldiniz. Temiz hava, ideal ısıtma ve mükemmel soğutma çözümlerini hayatınıza getiriyoruz. yirmi beş yılı aşkın deneyimimizle, yaşam ve çalışma alanlarınız için en iyi havalandırma, ısıtma ve soğutma sistemlerini sunuyoruz. Kışın sıcacık, yazın serin kalın. Kışın soğukları geldiğinde, Karma Havalandırmanın ısıtma sistemleriyle iş yerinizdeki sıcaklığı koruyun. Enerji verimli ve güvenilir ısıtma çözümlerimizle çalışanlarınızın konforunu sağlarken, işletmenizin maliyetlerini de düşürüyoruz. İdeal sıcaklık, uzman ellerde. Yazın bunaltıcı sıcaklarında, Karma Havalandırmanın klima sistemleriyle iş yerinizde serinliği hissedin. Yüksek performanslı ve enerji tasarruflu çözümlerimiz, çalışanlarınızın verimliliğini artırırken işletmenizin soğutma maliyetlerini optimize eder. Serin bir ortam için uzman desteği. E-ticaret mağazamızı ziyaret edin. Sosyal medyada bizi takip edin ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.